E, Tarkem burayı iki üç sene önce restore etti. Ve aslında bir restoran, e, bir toplu e, çalışma alanı gibi düşünülmüştü ilk başta. Fakat daha sonra biz onu E C N Art Gallery olarak bir projeyle gittik. Burayı nasıl değerlendirebiliriz ve bir galeri yapabilir miyiz biz burayı diye. Galeri yapmaktan ziyade ilk başta bir sergiyle başlayalım bakalım ne olacak dedik ve
Buyurun. Tabii ki. Tarkem Tarihi Kemeraltı.
evet.
Bunun bünyesinde belediyenin olan şahıslar.
E, Tarihi Kemeraltı Vakfı'nı e, aslında şahıslar yönetiyor. Fakat Büyükşehir Belediyesi de destek oluyor şu an. Geleceği tam bilmiyoruz ama şahıslardan oluşmuş bir yönetim kurulu var. Şahıslar daha ön planda.
Burası neymiş Ebru?
Eskiden bir şaraphaneymiş burası. Tarkem'in de düşüncesi aslında yine bir şaraphane yapmaktı burayı. Daha sonra bu şekilde şekillendi. Biz ilk sergimizi e, geçen sene burada Nuri Abaç ve Ayhan Taşkıran'a yaptık. Şahane bir sergiydi ama sanırım duyurusu daha azdı belki. Veya burada çok fazla e, Türkiye'ye mal olmuş ressamı duyurduğumuz için daha ilgi topladı. Şu an gerçekten akın akın, ben İzmir'de ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bu benim yaptığım yedinci sergi. İlk defa bu kadar ziyaretçi kabul ediyorum.
Sergilerin çoğalmasından da biraz kaynaklı. Eskiden bu kadar çok sergi açılmıyordu İzmir'de. Geçen sene non-stop açıldı.
Belki de. Evet, geçen iki ayda bir ben de sergi yaptım geçen sene. Ama tabii bu atmosfer de enteresan e, geliyor insanlara bence. Kemeraltı da e, eskisi gibi bir önem kazanmaya başladı diye düşünüyorum. Yani şimdi bir dönem Kemeraltı gözden düşüp değerini kaybetmiş gibi herkes daha Alsancak'ta ve daha enteresan yerlerde sosyalleşirken ben şimdi herkesin bir hadi Kemeraltı'nda kahve içelim dediğini duyduğum için belki onun da etkisi vardır. Sergimiz şimdi buradan başlıyorum. Biraz üzücü bir başlangıç olacak. Mehmet Güleryüz. Ee, Mehmet Güleryüz iki hafta önce vefat etti. Ee, böyle nasıl geçeyim ben, nasıl yapalım? Yani tek tek e, ressamlarına çok fazla derin bilgi vermeyeceğim. Sadece şöyle diyelim. Türkiye'deki çağdaş sanat için çok önemli bir isimdir Mehmet Güleryüz. E, kendisi Fransa'da yaşıyordu, Paris'te ve aslında Fransız ekolüyle yapar e, resimlerini. Değişik bir teknik e, kullanır. Kendine has çizgileri vardır. Figüratif e, sanatta Türkiye'de çok önemli bir e, ressamdır kendisi gibi devam ediyorum. Raşit Altun'a geçiyoruz buradan. Raşit Altun e, çok e, yaşlı olmayan, daha genç, daha dinamik ve daha gelişmekte olan bir ressamımız. Ama son iki üç senedir gerçekten yıldızı çok güzel parladı. Çünkü kullandığı renkler e, pandemiyle beraber insanlara bence umut oldu Raşit Altun'un eserleri. Çünkü hep canlı renkler ve e, Araf serisi. Yani e, bu, bu da Araf serisinden bir eser. E, Dünyadan gitmek üzere olan ama hala umutlu olan insanları resmediyor. Bu da çok cezbetti. Raşit Altun her geçen gün e, sanat tarihine adını yazdırıyor Türkiye'de. Yani şimdi Mehmet Güleryüz için bunu söyleyemem. O zaten onu yazdırmış ve o bir usta. Şimdi e, burada da ustalığa doğru e, yol alan bir isim var. Yan tarafa geçtiğimizde yine bir ustayla karşılaşıyoruz. Devrim Erbil. Sıkça e, ben seyircilerin genelde Devrim Erbil'i bildiğini düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir reklamla da e, devam etti kendisi. Bir usta olmasının yanı sıra aynı zamanda popüler bir ressam. E, Türk Hava Yolları'nda kullandılar e, kitleri yaparken ve sanırım Karaca diye bir markayla yine işbirlikleri yaparak kendi isim değerini daha üste koydu. Aslında öyle bir şeye ihtiyacı yoktu ama daha popüler olmak hoşuna giden bir ressam. Geçen hafta Bodrum'da bir sergisi açıldı. O da çok sansasyonel ve ses getirmiş, çok kalabalıkmış. Ee, Devrim Erbil'i bildiğinizi tahmin ederek böyle göstereyim size. Hayır, bak. Burada benim önem verdiğim Ayhan Taşkıran var. Ee, Ayhan Taşkıran, bir önceki sergi Nuri Abaç ve Ayhan Taşkıran duosuydu. Ayhan Taşkıran'ın böyle bir eserini Türkiye'de görmeniz mümkün değil. Tek görebileceğiniz eser bu. Çünkü Ayhan Taşkıran figüratif çalışıyor normalde. Ve figürde çok başarılı. Fakat bu da onun yaptığı özel bir eser. Zaten çok hacimli, çok büyük bir eser. Ee, Ayhan Taşkıran için de şunu söyleyebilirim. Mehmet Güleryüz'ün ustalığına varmak üzere olduğunu düşünüyorum ben Türkiye'de. Devam edelim.
Site evleri.
Evet, Site Evleri eserin adı.